Öncelikle sizlerle burada bu akşam bir arada olmak benim için çok keyifli. Sağ olsun muhtarımla devamlı görüşüyoruz. Herhalde bir üç dört defa geldim köye. Çok da güzel oldu. Belediye başkanı beş senede bir gel demeyeceksin değil mi? İyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi akşamlar. Biz beş sene önce bir yola çıktık. Bu yolda Akhisar'da bazı şeyleri değiştirmek istedik. Akhisar'da neyi değiştirmek istedik? Açık açık söyleyeyim. Akhisar'da daha önce kırsala ne yazık ki yeterince yatırım yapılmıyordu. Ne yazık ki doğru dürüst gelinmiyordu. Köydekilerin ne ihtiyacı var? Kırsaldaki insanların ne ihtiyacı var sorulmuyordu. Biz dedik ki ilk yapmamız gereken şey kırsalda muhtarlarımıza soralım. Köylere gelelim. Köylerde belediye başkanı gelsin sorsun. Acaba o köyün ne ihtiyacı var? Acaba o köyde ne yapılacak? Her köyde mahalle ne istiyorsa, küçük demedik, büyük demedik. elli kişi de yaşasa, beş yüz kişi de yaşasa o köy için çalıştık. Bakın geldiğimiz günden beri AK Partili, Milliyetçi Hareket Partili, İYİ Partili, Cumhuriyet Halk Partili siyaseti bir kenara koyduk. Bize oy vermiş vermemiş önemli değildir. Ben seçildiğim gün Akhisar'daki herkes benim kardeşim, abim, bacım. Akhisar'daki herkesin isteklerini yerine getirmeye çalıştım. Ben sizlere güveniyorum. Sizler için yola çıktım. Beni bu yolda yalnız bırakmayın.